Merhabalar sevgili Koç ve yükselen Koç burcu arkadaşlarım, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Umarım iyisinizdir ve mutlusunuzdur. Bugün yine çok güzel bir videoyla, çok güzel bir yorumla, haftalık bir burç yorumuyla karşınızdayım. İnşallah beğenirsiniz. Beğeni ve desteğiniz benim için çok önemli. Hala kanalıma abone olmayan arkadaşlarıma sesleniyorum. Abone olup beğeni ve yorum yaparsanız hepinize minnettar kalırım. Size uyanları sevgiyle uyumlanın. Uymayanları geldiği gibi evrene postalayın gitsin. Arkadaşlar genel açılım yapıyorum. Bilginiz olsun. Kişiye özel değildir. İzlerken, beğenirken, yorum yaparken genel olduğunu unutmayalım. Size uyanları sevgiyle kabul edin. Uymayanları ne diyoruz? Evrene postalayın gitsin. Sevgili koçlar, haftalık bir burç yorumudur. Hakkınızda ne hayırlıysa o olsun inşallah. Şansınız, bahtınız, nasibiniz, kısmetiniz bol olsun. Şimdi arkadaşlar öncelikle beklediğiniz bir tane haber. Bakın şöyle söyleyeyim. Bilmiyorum ne kadar görüyorsunuz. Gördüğünüz gibi ben şöyle yapayım arkadaşlar. Bakın elime geldi. Gördüğünüz gibi. Bu haber her neyse kısa vade içerisinde size geliyor arkadaşlarım. Yani bu mucizevi bir haber olabilir. Bu sizin istediğiniz bir haber olabilir. Beklediğiniz bir haber olabilir. Artık nereden ne gibi haber bekliyorsan ve nihayetinde o haber sana geliyor arkadaşım. Geliyor. Şimdi bir kişi var. Aslan burcu bir kişi bu. Bak aslan figürü çıkmış arkadaşım. Görüyorsun aslanı. Aslında hem aslan gibi çıkmış hem de zürafa gibi çıkmış. Çünkü niye? Hata yapmış, hata. Sana karşı hata yapmış ve bu hatanın farkında, hatasını anladı. Hemen 0 derece sana döndü. E arkadaşım bu hatayı yapmadan önce niye dönmedin? Yani illaki senin bu hatayı yapman mı gerekiyordu? Al işte hatayı yaptın. Şimdi 0 derece saç ekmeği gibi niye dönüyorsun? İşte kuru kafalı, kas kafalı olduğu için bak hatasını anladı, sana geri dönüyor. Ve geri döndüğü için de iki gözü iki çeşme ağlıyor. Sen diyeceksin ki bu timsah gözyaşlarıdır. Bence de timsah gözyaşlarıdır. Ama gene de sen bu kişiyi seviyorsun. Sen bu kişiyi gönlünden atamıyorsun. Sen bu kişiye 4 değil de 14 elle bağlısın. Ruhunla, kalbinle, bedeninle, benliğinle sen bu kişiye bağlısın arkadaşım. Evet hata yapıyor, yapmıyor değil. Vallahi ciddi hatalar da yapıyor. Ama affedilmeyecek hatalar değil. İçki içmiyorsa, kumar oynamıyorsa, karıya kıza gitmiyorsa, gözü başı oynamıyorsa sen bunu affedebilirsin. Ama ve lakin bu saydıklarımın arasında bir tanesi mevcutsa boşuna onu affetme arkadaşım. Hatasını istediği kadar anlasın. Sonuçta yani biz de sanayi değiliz değil mi arkadaşım? Yani artık gözler açılması gerekiyor.
Geri dönüyor. Güzel günlerle dönüyor. Güzel haberlerle dönüyor. Artı özel bir teklifle geliyor. Şimdi nereden bir teklif bekliyorsanız bu iş için olabilir, eğitim için olabilir, kariyer için olabilir, bilmiyorum. Yani beklediğin bir teklif nihayetinde sana geliyor. Ve bu tekliften sonra sanki sen artık kendi hikayeni yazacaksın ya. Yani artık sanki böyle verimli bir döneme gireceksin. Verimli bir pozisyona gireceksin ve artık hayat senin için başlayacaktır sevgili Koç burcu arkadaşım. Kısa vadeli yolların var, uzun vadeli yolların var. Bu kısa vadeli yollara giderken bakın kısa vadeli demek nedir? Yani böyle günübirlik işe gitmek, okula gitmek, eğitim için gitmek, bir iş müracaatı için gitmek veyahut da farklı bir etkinlik için gitmek vesaire. Uzun vadeli yollar nedir arkadaşlarım? Bu da bir şehirden bir şehire gitmek, yurt dışından bir haber beklemek, bir yere bir mail gönderdiniz cevabını beklemek. Bunlar da bu şekil oluyor sevgili arkadaşım. İçinde korkuların var, endişelerin var. Özellikle şu kısır döngüden çıkmak istiyorsun. Ama seni kısır döngüye sokan kişi Y harfi ya da yengeç burcu 6 gün içerisinde koştur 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 kapına geliyor. Sana tek bir cümle kuruyor. Bak koştur koştur geliyor ya, sen de merakla bekliyorsun. Acaba bu ne yumurtlayacak? Ama var ya şöyle bir şey söyleyecek. Ben ettim sen etme. Tek bir cümle. Artısı yok eksisi yok. Tek bir cümle. Ben ettim sen etme. Elin değil ayağın öpem. Gel eski günlerimize geri dönelim. Kaldığımız yerden devam edelim. Evet ben bir cahillik ettim. Ben bir bencillik ettim. Kas kafalılık ettim. Kafam doluydu. Anamın derdine düştüm, bacımın derdine düştüm, teyzemin derdine düştüm, halamın derdine düştüm. Velhasılı kelam. Onların derdine düştüm. Seni ihmal ettim. Ben bir hata ettim. Elin değil ayağını öpem. Bana yardım et. Beni bu sıkıntıdan kurtar. Sen olmasan olmuyor. Ben sensiz yol yürüyemiyorum. Seninle yürürdüğüm yollardan şimdi tek başıma gidemiyorum. Ayağıma kıymık batıyor, gözüme çubuk batıyor. Neler neler daha neler neler. Anlatsam akşam olur. <coughs> Savaşıyorsun. Kendi çapında bir savaş başlattın. Savaşıyorsun. Düne kadar senin önünde duran insanlar var idi. Evet var idi. Şimdi sen bu insanların önünde böyle var ya heykel gibi duracaksın. Yani artık senin önüne geçemeyecekler. Bir santim bile senin önüne geçemeyecekler. Ama senin gerinde kalacaklar. Bak senin önüne geçemiyor ya, kendini paralıyor. Ama senin gerinde kaldığı zaman da seni cırmalamaya çalışacak. Sana zarar vermeye çalışacak ama sen o kadar güçlüsün çünkü sen koçsun ya. Koçum benim, sen koçsun arkadaşım. Sen bu insanlara ne bakıyorsun? Sen kendi hikayeni yaz. Kendi önüne bak. Sen arkandan gelenler bırak seni cırmalasınlar. Boş ver. Sıkıntı değil.
Nihayetinde verimli bir döneme giriyorsun. Özellikle maddi anlamda yaşadığın o sıkıntılar var ya, hani böyle günübirlik yaşadığın sıkıntılar. Vay babo ya diyebilirim ki 3 aldın 5 kaldı, 5 aldın 2 kaldı, 2 aldın 1 kaldı vesaire. Evet kazanç var ama aynı anda da gider var arkadaşım. Yani bir gelir var ve bir de gider var. Sen ne geliri tatmin edebiliyorsun ne de giderle baş edebiliyorsun. Yani böyle bir kısır döngüden çıkıyorsun artık arkadaşım. Daha önceden bir işe müracaat etmişsen. Evet. Biraz zorlu bir işmiş. Yani mücadelesi zorluymuş. İş pozisyonu ağırmış. Yani diyebilirim ki ya ekmek verdiler su vermediler, ya su verdiler otobüs parası vermediler. Bununla bağlantılı bir işten bahsediyorum. Ve sen artık böyle bir işte değil de risk almak istiyorsun. Ufak bir krediye müracaat etmek istiyorsun ve kendi işini kurmak istiyorsun. Bir ürün satışı olabilir, bir ürün pazarlaması olabilir. Velhasılı kelam farklı bir etkinlik olabilir. Birisiyle ortaklaşa bir iş olabilir ve netice itibariyle verimli döneme giriyorsun arkadaşım. Bence sen aklını kullan, kafanı kullan, sen kalbini boş ver. Bu dönemde kalbini boş ver. Bak ben sana diyorum. Bu dönemde kalbini boş ver. Aklını kullan. Eğer kim aklını kullanırsan arkadaşım, aşında olacak, işinde olacak, eğitiminde olacak, velhasılı kelam kariyerinde olacak. Ama sen kafanı dinlemezsen, aklını dinlemezsen, kalbinin arkasından gidersen kalbin seni zarara uğratacak. Çünkü kalptir bu. Yani ota da konuyor, çöpe de konuyor. Bu kalptir arkadaşım. Bir tanedir, 10 tane değil ki. Yani sen bu dönemde kalbini dinlersen zarar edeceksin. Gel sen aklını dinle, bacının söylediklerine kulak ver. Sonrasını da sonra düşünürsün. Ama sen önce benim söylediklerime bir kulak ver. Başkasına göre şer ama sana hayırlı. Bu da nedir arkadaşım? Tam evliliğin ucuna gelmişsen vazgeçmişsen. Sanki böyle var ya sihirli bir değnek sana değdi ve sana dedi ki yok de, geri adım at, bitir bu işi. Bu şekil yaptın. İki sülale birbirine girdi. Laflar havada uçuştu. Alınan verilen bohçalar havada uçuştu. Boş ver sen bohçaları. Sen onlara göre şer, işte sen bizim başımızı eğdin, işte sen bize böyle yaptın, şöyle yaptın. Ama sana hayırlı diye dönüyor arkadaşım. Yani sen onları boş ver. Onlara göre şerdi. Sen onların başını eğdin ama sana hayırlı olarak geri dönüyor arkadaşım. Bir de bu yönden bak. Hani o yönü boş ver. Bir de bu yönden bak. Kendi tarafından baktığın zaman sana hayırlı olarak geri dönüyor sevgili Koç burcu arkadaşım. Yani ben her zaman ne diyorum biliyor musunuz arkadaşlar? <coughs> Çok pardon.
Başkasını dinleyerek eline ne geçiyor? Yani ben onu bunu anlamadım. Yani sen birilerini dinleyerek senin eline ne geçiyor? Hiçbir şey geçmiyor. Sen kendini dinle kurban olduğum. Senin aklın sana yetmiyor mu? Yetiyor. Şimdi bu da senin tabağın içi. Gelelim kuru fasulyenin faydalarına. <coughs> Seni engelleyen bu kişi var ya, babaait bir kişi. Yani sözde kalıbının sahibi ya. Şimdi seni engellemiş. Engellediği için de aradan uzun bir süre geçmiş. Bakın kısa bir süre demiyorum ha. Öyle 3 gün 5 gün değil ha. Bayağı bir uzun süre geçmiş. Ve bu uzun süre zarfında daldan dala konmuş. Dalları görüyorsun. Daldan dala konmuş. Ve daldan dala konduğu için de içinde bir pişmanlık oluşmuş. Ve bir pişmanlık oluştuğu için de tövbe etmiş. Kendi kabuğuna çekilmiş. Şimdi birilerinden haber alacaksın. Hala senin engelini kaldırmamış. Sen engelini kaldırmamış. Birilerinden, onun bak can bağı ve kan bağı olan birilerinden birer tane haber duyuyorsun. Yani hepsi aynı kişiden değil ha. Farklı farklı kişilerden birer tane haber duyuyorsun ve anlayacaksın ki bu kişi çok kötü bir durumda ve bu kişi sana gelmek istiyor. Geri gelmek istediği için de arada çok engeller var. Çünkü seni kırdı. Seni paramparça etti. Arkadaşım şu bar mesela şu porselendir. Bunu at yere paramparça et. Bir daha nasıl toparlayabilirsin? Ya elini kesecek ya kan akıtacak, bir şeyler olacak. İşte bu kişinin sana olan engeli de budur. Yani geri gelmeye cesareti de yok, korkusu da yok. Yani gelmek istiyor ama ve lakin gelemiyor. Şimdi sen ne yapacaksın? Tüylerin diken ola ola bu kişinin yanına gideceksin. Bu kişiyle konuşacaksın ve bu konuşmadan sonra bir yüzük takılıyor mu? Takılıyor. Bakın. Takılıyor. Yani artık nasıl yapacaksın, nasıl olacak bilmiyorum ama bu kişiyle bir yüzük takılman görünüyor arkadaşım. Hadi bakalım hayırlı olsun. Onun haricinde aile içerisinde veyahut da aile dışında olan problemler, sıkıntılar artık bu dönemde bitiyor. Çünkü neden? İnsanlar artık seninle uğraşamayacak. Çünkü sen artık saltanat sahibi oldun. Sen çünkü artık yükseldin ya, hem maddi hem manevi. Hiç kimse seninle uğraşamayacak. Tek yaptıkları sana nazar değdiriyorlar. Gözü görüyorsun. Kendi başlarına değsin. Sadece sana nazar değdiriyorlar ve bu nazarı da başka hiçbir türlü atamıyorsun üstünde. Bir tek nazarın var arkadaşım. Ondan nasıl kurtulacaksın? Nazar ayetleri okuya okuya kurtulacaksın. Ve birine bir borç vermişsin. Küçük bir balık. Bu kişi bu parayı vermiş mi? Hayır, vermemiş. Vermediği için de sen bu parayı alırsan var ya, bu kişinin üstüne öyle bir çarpı atacaksın ki gerçekten evrene göndereceksin. Bugünlük de bu kadar kurbanlar. Bir sonraki burç yorumda görüşünceye dek. Hoşça kalın.